Maşallah.
Evet.
Hadi Şahin çek, devam et.
Balığımız burada.
Yavaş. Geldi. Tamer sen öbür yana git Tamer.
Evet, şimdi geriye.
Abi geldi.
Geriye. Geriye takım geriye.
O yandan ver abi, o yandan ver.
Heyecan yok, heyecan yok.
Koy oraya, koy yere koy bir şey olmaz. Abi.
Heyecan yok.
Hocam. Tamam koy yere, orada koy.
Oradan kaldırsanıza. Engelliyor bu. Of of of. Gel yavrum gel.
Eldiven.
Yok gel getir sen.
Gel sakin.
Evet, kuzuyu
Sen getir. Bana yanaştır.
Abi bu el.
çıkarıyoruz beyler. Hadi ya Allah, bismillah.
Hadi Şahin'im bismillah.
Allahu Ekber.
Bana doğru gelsin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah maşallah maşallah.
Hadi yavrum. Haydi
Oy
Evet.
oğlum.
maşallah.
Tutabilecek misin? Yalnız kancalara dikkat et.
Kuzum benim.
Oo.
Yerim seni ben.
Ay maşallah. Allah Allah.
Ama kancalara dikkat.
Allah Allah deyip geçti genç Osman.
Kancalara dikkat.
Vay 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 maşallah.
Lan kaldır şunu Şahanım, lan kaldır lan.
Kancaya dikkat, eline batmasın.
Evet.
Kafasını bir göreyim şunun lan, kafasını
İşte balığımız.
Ay maşallah.
lan.
Üçüncüden sonra dördüncü balığı aldık. <laughs>
Dördüncü de sonunda aldık.
Evet.
Vay kuzum benim vay.
Gelmediği kadar var orada.
Bir çevirsenize, düzeltin.
Ö-
Tamam.
Yok lan.
öbürlerinin gelmediği kadar varmış.
Evet.
Vay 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 inşallah.
Vay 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 vay, gelin olasın. <laughs> Aslanım benim.
Evet. Her tarafına saplanmış.
Nerelerdeydin şimdiye kadar?
Aman kancalara dikkat.
Yavrum benim, yavrum benim, yavrum benim.
İki yerine de geçmiş kancalar. Evet.
Kuzuya bir bak kuzuya.
Hayırlı olsun.
Ondan fazla herhalde değil mi?
Ne